Değerli basın mensupları ve ekranları başında sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarım. Öncelikle zamlar diyarı Türkiye'den herkese üzüntülerimi sunuyorum. Yılın ilk gününde çok daha mutlu ve güzel haberleri sizlerle paylaşmayı çok arzu ederdik. Lakin iktidar 31 Aralık gecesi saat 24'e doğru yaptığı zam yağmuru ile insanımızın yeni yıla dair umut, neşe ve coşkusunu adeta sabote etmiştir. 2022 yılına umutla giren vatandaşlarımıza gecenin karanlığında ardı ardına gelen zamlarla büyük bir hayal kırıklığı yaşatmıştır. İktidar gece yarısı kararnameleriyle ülkeyi yönetmeye alışkınlığı nedeniyle yılbaşı gecesinde gece yarısı zam yağmuru ile hadiseyi sürdürmüştür. İktidarın yaptığı bu zam yağmuru yanlış ekonomi politikalarının kaçınılmaz sonucudur. İktidara buradan sormak isteriz. Marketlere zam denetimi yaptığınız gibi akaryakıt ve enerji dağıtım firmalarına da bir denetim yapacak mısınız? Belediye zabıtalarını akaryakıt istasyonlarına ve elektrik dağıtım şirketlerine gönderecek misiniz? Sadece 4 kişilik bir ailenin elektrik tüketim gideri TEİAŞ araştırmasına göre 230 kWh iken 150 kW'dan fazla enerji tüketimine %130'luk zammı hangi akıl ve vicdan ile yaptınız? Ucube yönetim sisteminizle, yani Sayın Erdoğan'ın başkanlık döneminde elektrik fiyatlarının %400 arttığını bir sefer daha ifade etmek isteriz. Sözde TRT payını kaldırarak faturalarda 3 kuruşluk indirim yapan iktidar, kademeli faturalandırmaya geçerek küçük aileleri mağdur edecek bir usule geçmiştir. Bu kademelendirme ile artık en az elektrik faturası 200 liranın üstünde olacaktır. Evinde hastası olduğu için solunum desteği veren tıbbi cihaz kullanmakta olan aileleri bile bugünden itibaren yüzlerce liralık ilave elektrik faturası yükü altına soktunuz. Kademeli faturalandırmaya geçerken hiç mi hasta sahibini, garip kurabayı, yoksul aileleri düşünmediniz? Vicdanınız bu kadar mı köreldi? Marketlere fiyat indirimi baskısı yaparken doğalgaz, enerji, akaryakıt maliyetinin bu kadar yükseldiği bir dönemde çiftçinin, esnafın, tüccarın, sanayicinin hangi üründen ne kadar indirim yapmasını bekliyorsunuz?
Doğalgaz ve petrol ürünlerinin ithalata bağımlı olduğunu ifade ederek vatandaşa yapılan zammı izah ederken yerli kömüre Türkiye kömür işletmeleri kışın soğuk günlerinde %38'lik zammı neyle izah edeceksiniz? Gece yarısından 12 saat öncesinde fahiş fiyatlarla mücadele sözü veren Sayın Erdoğan 12 saat sonra yeni yıla yeni zamlarla girdiğinizin acaba farkında mısınız? Yoksa sizden habersiz vatandaşın belini bükecek bu denli zamları size rağmen mi yaptılar? Bir de yılı kapatmadan herkese indirim çağrısı yapıyorsunuz. Devlet olarak öncelikle bu indirim çağrısını devletin kontrolündeki kalemlerden yapmanız gerekmez mi? Sayın Erdoğan, inatla yürütülen yanlış ekonomi ve siyasi politikaların sonucunda ülkemizde orta direk yıkıldı. Enflasyon yeniden hortlayarak sadece fakir fukarayı değil, ülkede yaşayan herkesi can elinden vurdu. Yoksulluk arttığı gibi derinleşen fakirlik de geniş kitleleri etkiler hale geldi. AK Parti iktidarı Cumhuriyet döneminde yapılamayanları yapmakla övünüyordu. Evet, hayaldi, gerçek oldu. Boğaz Köprüsü'nü rahmetli Demirel, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü de rahmetli Özal inşa etmişti. Her ikisinin de akıl edemediğini de Sayın Erdoğan icat etti. Köprü geçişlerinden çift yönlü ücretlendirme payesi de ucube sistemle birlikte AK Parti iktidarına düştü. Bu davranışınızla yaşayanlara attığınız kazıkla kalmadığınız rahmetli Demirel ve Özal'ın da kemiklerini sızlattınız. Bir gecede yaptığınız bu zamlarla asgari ücrete yapılan zammı da şu anda geri aldığınızın farkında mısınız? Vatandaş sizden doları olan zengine kur koruması değil, fakir fukarayı, garip kurabayı, asgari ücretliyi, emekliyi enflasyona karşı koruyacak bir sistemi getirmenizi bekliyor. Türkiye modeli denilen ama aslında hiç olmayan, adeta kafası kesik bir tavuğun can çekişirken etrafına buladığı kan ve pislik gibi sadece hazineyi değil, hane halkını, esnafı, tüccarı ve sanayiciyi de iflasa sürüklediniz. Bir gecede yapmış olduğunuz mazota 1.29 TL zam, köprü geçişlerinde %100'e varan, elektriğe %52 ile %130, konut doğalgazında %25, iş yerinde %50 zam yaparak sıkılmadan Ocak'ta eksi enflasyon masalı anlatıyorsunuz.
Bugün yapılan zamlarla faturayı vatandaşa ödeteceğiniz kesin. Lakin sebep olduğunuz zamlar ve enflasyonla sandık günü geldiğinde faturayı asıl ödeyecek olanın iktidar olarak sizler olduğunuzu unutmayın ve şunu bilin ki demokrasilerde hesap günü sandığın geldiği gündür. Ne kadar geciktirirseniz geciktirin, sandık gelecek ve siz de sandıkta bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödeyeceksiniz. Yol yakınken seçim kararı alın. Hem siz daha fazla vebalden kurtulun hem de ülke rahatlasın.